Hepinize merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oyuncu analiz videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Şampiyonlar Ligi POTW'si, haftanın POTW'leri, adaylı sözleşmeli oyuncular arkadaşlar ve bir de mobilci arkadaşların daha çok almış olduğu diyelim. Çünkü ülkeyi ve bölgeyi Kore yapınca veriyormuş. Showtime Kim Min-jae kartını inceleyeceğiz beyler. İlk önce Kim Min-jae ile başlayalım. Daha sonra aday sözleşmelerle vesaire vesaire gidelim. Hemen vakit kaybetmeyelim ve Kim Min-jae ile başlayalım arkadaşlar. Kim Min-jae'yi ben bu şekilde fullledim. İkinci kısma shutdown verdim. İkinci becerisine. Sadece hızlanma konusunda birazcık sıkıntımız var arkadaşlar. Ama farkındalık 94, katılım 92, ikinci mücadele 97, agresiflik 95 kart bu açıdan güzel. Sıçrama fiziksel temas da var beyler ama hızlanma konusunda bir sıkıntımız var. Yani geriye dönüşleri biraz ağır olacaktır Kim Min-jae'nin. Ama kart kötü bir kart değil. Kullanabileceğinizi düşünüyorum ama şu kısım çok büyük soru işareti. Lütfen buna dikkat edin. Zaten yok edici kartı ileri çıkarsa 1.90 boyuyla biraz geri dönüşlerde sıkıntı yaşayabilir. Hızlanma konusunda çünkü sıkıntımız var. Uzun topla kontrol oynayan arkadaşlar biraz daha oyuncuyu daha etkili kullanacaktır. Çünkü zaten defans çizgisi geride. Hızlama o konuda birazcık ya önemli ama hani uzun topla kontrol zaten defansa yerleşeceği için oyuncu hani hızlanmanın orada çok bir bizi etkileyecek bir kısmını düşünmüyorum ama hızlı topla kontrada hızlanma da önemli arkadaşlar, bilginiz olsun. Hafif yüksekten pas, adam markajı, top kesme, akrobatik uzaklaştırma, mücadele, hava üstüne aşırı atma, kayarak müdahale gelmiş beyler. Kafa becerisi verelim. Oyuncuya yine vermek istiyorsanız ya kafa becerisi verebilirsiniz beyler. Başka ne verebiliriz? Hava üstünü verilmiş. Güzel. Kafayı vereceğiz. Top kesme, adam markajı, kayarak müdahale, açıyı dağıtması güzel yani. İşte beceriler gelmiş beyler. Daha sonra tek pas ve ara pası gibi beceriler de verip oyuncuyu kullanabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Hemen aday sözleşmeli kartlara geçelim. Luka Modric arkadaşlar. Bir türlü futbolu bırakmayan Luka Modric oyunu da bırakmıyor. Yani 250 tane kartı var. Hatta şunu da şöyle gösterebilirim beyler ama hemen bak. Ve hiç kimsenin kullanmadığı Luka Modric kartı arkadaşlar. En iyi kartı zaten bence buydu. Bende de zaten bu kartı var beyler. Hani bu kart varken hani gerçekten efsane hale dönüşüyor. Şöyle göstereyim. Hani Luka de Modric kartı arkadaşlar. Sadece hız konusunda sıkıntı var ama şu kısımlar gayet güzel. Defansif yeteneği de çok yüksekti. Ama şimdi mesela ne yapacağız? Bu Luka Modric kartını kendimiz fullleyeceğiz. Yani en hızlı Luka Modric kartı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hız 80, hızlanma 81.
Beyler bitiricilik 72. Pas kısmımız 90 ve üzeri. Güzel top kontrolümüz var. Ofansif farkındalığımız var. Çok kullanmak isteyen arkadaşlar varsa Luka Modric kartını kullanabilir. Özellikle de OS mevkisinde, gövde değil arkadaşlar, OS mevkisinde oyuncuyu kullanabilirsiniz. Ara pas, tek pas, uzun mesafe şut çekme, tamam. Çift vuruş güzel. Çılgın koşusu da var bu arada. OS'den de koyduğunuz zaman hücuma destek verecektir. Arkadaşlar bilginiz olsun. Hemen hızlıca geçelim, vakit kaybetmeyelim. Thomas Müller, en hızlı Thomas Müller kartı arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Sahte koşucu. Bitiricilik 90, farkındalık çok iyi 95. GF bölgesinde değerlendirebilirsiniz. Süper yedek zaten arkadaşlar. Sonradan oyunu alabilirsiniz ama uzun mesafe şut çekme becerisini lütfen verin oyuncuya. Tek pas verin. Ara pası verme verin. Ha, ara pası varmış. Tek pas verin arkadaşlar. Bu arada. Yani bu oyuncu hava üstünlüğü bile verilebilir mi? Yok. Sıçrama 75 veremezsiniz. Kafa becerisi gelmiş ama yok. Ha, çok istiyorsanız bir Bayern Münih kadronuz varsa o kadroya koyup bu oyuncuyu orada değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, hani onun dışında çok fazla tercih edeceğini zaten düşünmüyorum beyler. Anca orada koleksiyon bir kart olarak, hızlı bir Müller kartı olarak takımınızda, Bayern Münih takımınızda kullanabilirsiniz. Durum bu. Koke'ye geçelim. Koke de bu şekilde geliyor arkadaşlar. 82-80 hızlanması var, bir gö kartı. Defans var. Görmüş olduğunuz gibi top sürmesi var. Pası var. Oyuncunun arkadaşlar fiziksel temas bile 75. Fena değil. Geçici yeni hesaplarda geçici olarak orta sahada değerlendirebilir diye düşünüyorum bu kartı. Onun dışında zaten yerine iyi bir oyuncu geldiği zaman kullanırsınız ama şu kısımlar bence avantaj. Hani şu kısımlar bence avantaj. Oyuncuyu bir müddet kullanabilirsiniz. Yani kötü olduğunu da düşünmüyorum. Dediğim gibi çok daha iyi kartlar gelince zaten direkt otomatikman 7 alırsınız. Özellikle yeni hesaplarda. Jamie Vardy beyler değerlendirebilir. Süper yedek zaten. Ben bu kartı süper yedekten oyuna alıp denemenizi istiyorum. Hızlanan mermisi de var. Tek eksiği aksi uzun mesafe şut çekme. Tamam mı? Onu lütfen verin oyuncuya. Onun dışında dediğim gibi süper yedekten ikinci yarı atıp ara pası atıp karşı karşıya güzel şutlar atabilirsiniz. Jamie Vardy ile illa kullanmak istiyorsanız da ve İngiltere milli takımında da değerlendirebilirsiniz. Milli takım kadronuz varsa orada da eksikliği giderebilir yani. Durum bu arkadaşlar. Solly March. Bu da İngilizmiş, kral. Ya bu kral tam bir gödev adamı. Yani ne arkadaşlar? Hızlanması var, şut gücü var. Sadece falso da cavlamış. Dengesi var. Yüksekten pas 86, orta uzmanı zaten.
Bu oyuncu direkt yerin ortası var. Hafif yüksekten pası var. Pozisyon takip güzel. Ya direkt gol hızlı mermisi var. Orta. Yani bunu burada tarafa koyacaksın abi. Sağ tarafa buradan, pardon, sol tarafa koyup cavlatacaksın. Dış plasesi var mı? Dış plasesi yok, gerek yok. Tamam, sol tarafa koyup cavlatacaksın. Tabi soluyla kessin herif içeriye. Tamam, görev adamı. Devam edelim. Vakit kaybetmeyelim. Iñaki Williams bence SF'ye koyun arkadaşlar. Bu şekilde full hip SF oynatabilirsiniz Iñaki Williams'ı. Teması var. Güzel. Mobici arkadaşlar da bunu çok ekmeğini yer bak. Iñaki Williams kartını onu söyleyeyim. Mobici arkadaşlar ileri uca koyup veya sağ açık veya sol açığa koyup bu adamı da ekmeğini yersiniz. Şutu var. Bitiricilik de gelmiş. Hız hızlanması var arkadaşlar. Teması da var. Özellikle de siz bu kartı bir değerlendirin istiyorum. Bence oyunun metasına, mobil metasına uygun şekilde Iñaki Williams kartı. Tamam arkadaşlar. Ya bu ne oğlum ya, herife beceri. Neyse Allah'tan şunu vermişler ha, yani çok şükür uzun mesafe şutu vermiş Konami yani. Aritz Elustondo arkadaşlar, bu oyuncu normalde sağ bek otomatik yapıp, yani otomatik fullleyip sağ beke koyup defansif verebilirsiniz. O zaman da işinize yarar. Bir arkadaşımız bana mesaj yazdı. Abi dedi, stoper yaparsan dedi 100 potansiyeline geliyor dedi. Tamam bakarım dedim akşam. Gerçekten de 100 potansiyel, yani stoper olsa şu kart 100 over'lık bir kart arkadaşlar. Bence stoper de denenebilir. Boyu biraz kısa ama hani nasıl diyeyim, yani yeni hesaptır, bir eksiğiniz vardır, yedekte stoperiniz yoktur vesaire. İspanya Ligi etkinliğinde denersin. İspanya milli takım kadrosunda denersin. Ama sıçrama, temas, yani bunlar 90. Defansif yetenekleri 90 ve üstü ki katılım 98, bayağı bir yüksek adamın. Ben 80-80 hızlanmada bak fena değil. Yani şu hız hızlanmalar oyunun başında gelseydi, yani AO yaptığımız hız hızlanmalarda hatırlayın, yani bundan bir sene önce. Şu anda beğenmiyoruz tabii, epikler falan şimdi Araujo geldi, bilmem ne geldi falan filan. Onu da işte bakacağız o işe de. Ama gerçekten farklı oyuncularla oynamak istiyorsanız denenebilir ya. Yani Elustondo stoper fullenirse bence iyi performans gösterecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamam mıyız gençler? Geçelim. Trent Alexander de Arnold beyler. Arnold premium maç biletinde. Evet, maç bileti paketinde arkadaşlar. Kart güzel kart. Yani hızlanma bir tık düşük ama çok da sorun etmeyeceğim onu. Hız hızlanması var. Denge var arkadaşlar. Şut gücü 90. Yüksekten pas 90. Falso 90. Benim zaten şu anda Alexander Arnold'dan beklediğim becerilerin hepsi 90. Hız, şut gücü, yüksekten pas ve falso. Tamamıyla ortacı bir Arnold arkadaşlar.
Yerin ortası da var bu arada. Hafif yüksekten pası falan da var. Bu oyuncu bakın top sürme falan güzel gelmiş. Bak defans da var herifte. Yani sağ kanada koy, hem defans yapsın hem ofansa gitsin. Orta kessin. Güzel. Maç bileti premium maç biletinde. 8 coin sanırım o da. Almayı düşünüyorsanız Alexander Arnold'u bu şekilde fullleyip değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Durum bu. Şimdi potvilere geçelim. Takuma Asano Minamino beyler. Onu da ben ekledim. Ya işte diyecek bir şey yok. Monitörcü hemen yapıştırmış. Biliyorsunuz 3 tane monitörü var. Birisi yok, 4 monitörü var. Birisi İngiltere Ligi'ni takip ediyor. Birisi İspanya Ligi'ni takip ediyor. Birisi Almanya'yı takip ediyor. Birisi de İskoçya Ligi'ni takip ediyor arkadaşlar. Orada da çok Japon oyuncu var İskoçya'da değil mi? Var. İskoçya'da da var. Adam fırsatı kaçırmıyor. Yapıştırıyor her hafta bir tane Japon Koreli, Japon Koreli, Japon Koreli. İçimiz dışımız Takuma, Makuma, Hasimo, Hosimo bunlardan oldu arkadaşlar. <laughs> Değerlendirirsiniz herhalde. Hızlanması var. Biz GF'de oynayabiliyormuş. Yani süperdik bir denersiniz. Ha, diyecek bir şey yok. Thibaut Courtois. İşte bize bunlar lazım arkadaşlar. Açılırsa bunun için açılır. Gidilir mi? İşte buna gidilir. İşte cavlatır mı? Cavlatır arkadaşlar. Thibaut Courtois'ı söylenecek hiçbir şey yok. Tek eksiği alçak degajı. Maalesef ki alçak degajı da olsa yani şu kart güzel kart arkadaşlar. Courtois'sı olmayanlar, isteyenler açabilir. Videoyu uzatmaya, lafı da uzatmaya gerek yok beyler. Bruno Fernandes beyler. Fernandes değişik bir kart. Hızlanması 83-83, şut gücü 90, bitiricilik var, pas var, top sürümü var, defans da var. Farkındalık, agresiflik yüksek bu arada. Yani basar, pres yapar. Top kesmesi de gelmiş. Uzun mesaj çekme ve plase de gelmiş. Tek pas, ara pası verme, yerine orta. Yani değerlendirebilir bu kart. Çılgın koşusu da var. Golgin atağı da var. OS'ye de koyup rahatlıkla bu oyuncuyu deneyebilirsiniz. Kötü kart değil arkadaşlar. Bence şans verilebilir Bruno Fernandes kartına beyler. Yani komplike bir kart olmuş. Güzel. Dan Burn. Beyler 2-0-1. İşte kolleri, pazartesi günü gelecek olan kolleri tutacak adamınız Dan Burn arkadaşlar. Bir de onu başımıza bela edecekler şimdi pazartesi günü. Nasıl olacak, nasıl yapılacak bilmiyorum. Ama resmen bir bela olacak. Çok maç kaybettirir o kart. Eğer orta kafayı güzel oynuyorsanız, pike yapan ortacınız varsa özellikle beklerinizde, sağ açınızda, sol açınızda o kartın ekmeğini yiyen arkadaşlar olabilir. Sadece mermi kafa konusunda düşünmeyin.
Pas indirebilir. Yani orta kesersin, kafa vurması ama yandaki diğer forvetine pas indirirsin mesela. Pas indirirsin, adamını kaçırırsın, o da gol atar. Yani sadece şey olarak düşünmeyin. Direkt kafa vuruşçusu olarak değil, asistçi bile olabilir. Bakın bazı kadrolarda. Ama bunun için de orta kafaya elinizin yatkın olması lazım. Oyun sisteminizin ona göre olması lazım. Ama şimdi onda işte böyle oyuncular durduracak. Mesela bu 2.85, ben Koller'i fullüyorum. 2.92'ye kadar sıçrayabiliyor. Şimdi hani artık hani bunun gibi bir uzun boylu bir 2.01 mesela. Böyle bir kartın artık Dan Burn gibi bir kartın durduracağını düşünüyorum ben. Koller'i arkadaşlar markajla verebilirsiniz. Bu kartla. Yani şayet çıktıysa silme. Yedeklere at dursun. Baktın karşı tarafa Koller geldi mesela. Adam Koller'le oynuyor. Abi hemen bu stoperi al. Mesela kadroya. Bir de sıkı markaj ver. Şeye. Koller'e. Pardon, özür dilerim. Adam adama versen olur mu? Olur. Adam adam versen bunu seçsen yapışsın anasını satayım. Ya vermesen de olur. Sorun değil çünkü 2-0-1 boyunda. Hani bu bir baş edebilir. Koller vuramaz demiyorum. Vurabilir ama kolay kolay vuramaz. Çünkü dediğim gibi boy oranları birbirine denk. Sadece sıçrama konusunda işte Koller bir adım önde arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ben de çok merak ediyorum ama çok insandan maç kaybettirir. Çok insana da maç kazandırır. Yani değişik bir kart, koleksiyon bir kart olduğunu düşünüyorum bu arada Koller'in o gelecek kartını. Bakalım pazartesi günü neler yaşayacağız, neler olacak arkadaşlar hep beraber göreceğiz. Bu kartı çıkartırsanız dursun. Tamam mı? Silmeyin. İlla ki lazım olur. Ferran Torres. Bu arada hava üstünlüğü falan da var ha bak. Hava üstünlüğü. Bak kafa, akrobatik uzaklaştırma. Yani şey güzel mücadele ruhu falan var bak. Kral adam markajı var. Ver adam markajı şeye. Koller'e yapışsın kral. Bir de sol ayak stoper ha. Eyvallah. Ferran Torres. Yani SF oynatın arkadaşlar. Sağ çık sol çık da oynar bu arada. Yani diyecek bir şey yok. Şutu güzel gelmiş. Bitirici var. Falsosu var. Bu o bölgede SF'de sağ çık sol açıkta deneyebilirsiniz bence. Zaten süper yedekte gelmiş. Oradan kullanırsın. Jorge Strand Larsen kafacı. 1.93 boyunda. Norveçli. Oğlum bu Norveç'te ne yiyip ne içiyorlar da bunlar. Haaland da öyle. Bu da öyle. Öteki neydi? Bir tane daha var ya. Rasmus Højlund mu? O Højlund yok, o Danimarkalıydı la Rasmus Højlund. Gyökeres miydi oğlum Norveçli olan? Kimdi? Bir tane daha vardı ya. Neyse şimdi. Var işte bir tane daha. Bunların boyu uzun abi. Anas yani lafın kısası o. <laughs> Şimdi 2 saat onu düşünmeyelim.
Enteresan yani hani. Bu da böyle uzun boylu bir oyuncu. Bakalım arkadaşlar, hani bu da bence orta kafa için uygundur. Bir denersiniz ama tabii ki bir koller değil. Ama hava üstünü falan gelmiş bak kral bak. Denenir abi. Vallahi denenir. Devam edelim arkadaşlar. Carlos Augusto görev adamı diyeceğimiz bir kart. Arkadaşlar bu arada. 82-82 pası var. Hızlı var. Şut gücü var. Sadece falsosu yok. Yerin ortası var. Abi orta kesip oyuncuyu değerlendirebilirsiniz. Igor Paixão beyler. İşte bu bak bu kart güzel kart. Bitiricilik, pas, top sürme, hızlanma, şut gücü, falso, denge kartta var. Çılgın koşu, hızlanma, gole giden atak var. Sadece tek handikapı sol açık oynaması. Diğer bölgelerde keşke oynayabilseydi. Bu oyuncuyu mobilci arkadaşlar da lütfen denesin beyler. Yani ben ekmeğini yiyeceğinizi düşünüyorum bu oyuncunun. Pozisyon takibi de gelmiş. Yerine orta, ara pası, tek pas, uzun mesafe çekme, uzun mesafe füzesi. Yani plase ve uzun mesafe şut çekme de var. Çift vuruş da var. Bu kart güzel bir kart. Çıkan arkadaşlar Brezilya milli takımında da oynatsın, bir denesin. Tamam mı? Mobilciler de denesin bunu yani. Güzel. Jeremy Frimpong arkadaşlar. Güzel hızlanma, denge, mobil çarı. Bak bu da tam mobil çarı. Ben sana söyleyeyim bak, denge, hızlanma, top sürme hızı biraz düşük gelmiş. 88, 90 üzeri gelse güzel olurdu ama kanatta yardır yardır yardır. Yardır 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 ama şurayı beğenmedim. Şut gücünü beğenmedim. Yok abi. Şut gücünü beğenmedim. Tamam mı gençler? Bunu da geçelim mi? Geçelim değil mi? Şimdi buraya kadar açtığımız bütün sekmeleri bir kapatalım arkadaşlar. Çünkü bayağı sekme açmışız. Şöyle sıradan gidelim. Aynen abi. Kapat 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 kapat. Çok değerlendirdik. Çok konuştuk. Vakit geçiyor. Tamam. Ha şunlar kaldı. Şampiyonlar Ligi potbisi kaldı. Durum bu, tamam mı gençler? Ha pardon. Mikautadze. Yani oynatırsın baba. Hani süper yedekmiş bir al dene. Yani ne diyeyim şimdi. Bitiricik var. Şut gücü 90 olması güzel. Çift ayak olması güzel. Oyuncuyu bu şekilde kullanıp değerlendirebilirsiniz. Hani farklı oyuncular oynamak isteyen arkadaşlar varsa veya yeni hesaptır. Bence fena bir forvet değil ama yani çok da olmazsa olmaz bir kart değil. Ve geçiyoruz arkadaşlar Şampiyonlar Ligi potvisine. Henrik Mkhitaryan. 86-86 hızlanma, şut gücü 90, denge 85, dayanıklılık 88 güzel. Bir tam orta saha kartı için güzel değerler. 88 alçaktan pas, yüksekten pas 86 güzel. Farkındalık, top kontrol, top güzel. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa beyler çılgın koşu ve gole giden atağı da var bu arada. Ve GF'si de yanıyor, OS'si de yanıyor. Bu bölgelerde Henrik Mkhitaryan denenebilir. Tamam mı? Top kesimi, mücadele, pozisyon takibi, uzun mesaj çekme Allah'tan vermişler. Çok güzel. Pas da var. Değerlendirebilirsiniz. Raheem Sterling. Mobil çarımı bu da. Yo, şey de kullanır. Biz de kullanabiliriz. Yüksekten pas 81. 3 tane hücum yapay zekası. Güzel gelmiş arkadaşlar. Bitirici konusunda sıkıntımız var sadece. Hafif yüksekten pas yer ortası da gelmiş. Tamam. Yani sol açık sağ açıkta belki yapay zekası da destekler. SF bölgesinde bir deneyin arkadaş ama bitirici 76. Sağ açık sol açıkta denemen daha iyi. Marcus Thuram kafası var. Hızlanması var. 1.92 boyunda arkadaşlar. 90 farklılık güzel gelmiş. Bitiricik de var. Atın oynatın. Bak temas da 92 abi. Güzel. Yani kule tipi santrafor dediğimiz santraforlardan bir tanesi. Tıpkı Lewandowski gibi Benzema vari bir tarzı var Marcus Thuram'ın da. Ama hızlı. Böyle uzun boylu hızlı oyuncuları seviyorsanız Osimhen gibi falan filan işte o çarlardan bir tanesi de bu. 101 oluyor zaten. Bence bu oyuncuyu da bir deneyin arkadaşlar. 3 tane hücum yapay zekası var. Plase ve uzun mesaj çekmesi var. Tek pas, hava üstünlüğü. Kafa da gelmiş. Güzel. Anında şut. Yani güzel. Yani bir forvet işte abi. Top sürme bile var herifte yani. Bak. Değerlendirin çıkarsa. Gianluigi Donnarumma. Alçak degajı gelmiş. Benim için bu önemliydi. Abi açın oynatın. Daha fazla konuşacak bir şey yok. Daha ne diyeyim oğlum? Açın oynatın işte. Alçak degajı bile var yani. Alphonso Davies görev adamı arkadaşlar. Hızlanması var yani atletizm fizik kısmı güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Az biraz defansımız var. Bu kartın pas kısmı yani 79-80 diyebiliriz. Güzel. Bitiricik de 78 vermişler ekstra olarak. Sanki bir bitirici bek havasında. Alphonso Davies. Bence kullanın, bir şans verin arkadaşlar Alphonso Davies ama defans kısmı biraz düşük kalmış. Yine de iş yapabileceğini düşünüyorum. Top kesme, adam markajı, ara pası verme, akrobatik uzaklaştırma, kayarak müdahale, çift vuruş bile var oyuncuda. Bir değerlendirin ya. Hızlanması yüksek, fizikli. Ben de zaten Big Time'ını uzun zamandır kullanıyorum biliyorsunuz ki. Bu şekilde arkadaşlar. Conor Gallagher değerlendirirsiniz. Kötü bir kart değil ama beni çok heyecanlandırmadı arkadaşlar. Mkhitaryan'ın hızı daha fazla. Yani benziyor birbirlerine ama ben Mkhitaryan'ı tercih ederim ya. Henrik Mkhitaryan tercih ederim. Henrik. Conor Gallagher'da sadece çılgın koşu var. Henrik'te ne var? Gole giden atak da var Henrik'te. Conor Gallagher'da ne varmış? Açıyı daraltma, mücadele, top kesme. Vay. Uzun mesafe plase varmış. Diyecek bir şey yok. Yani şeye benziyor Mkhitaryan arkadaşlar. Ian Maatsen görev adamı. Hızlanma.
83 yüksekten pas. Top sürmesi var. Bir de orta çek. Tamam. Az biraz defans yap. Tamam. Allah razı olsun. Lamine Yamal. Arkadaşlar. Şimdi Lamine Yamal kartı için açan arkadaşlar varsa açabilirler. Hızlanma, denge, dayanıklılık, bitiricilik, pas, top sürme, sıkı tutması, farkındalık, falso. Gerçekten kart güzel gözüküyor. 70'te temasla geliyor arkadaşlar. Şut gücü bir tık düşük. Yani 85-88 olmasını tercih ederdim. Yani 85 ve üstü olmasını tercih ederdim ama en azından mor vurursunuz. Buradaki tek eksik kısım oyuncunun yaratıcı oyun kurucu olması da biraz etkiler mi bilmiyorum ama yani sağ açığa koyacaksınız sadece. Keşke kanat olsaydı. Yaratıcı oyun kurucu değil de. Yine de verkaçlarla vesaire yapay zekasının desteğiyle zaten içeriye doğru kaçacaktır arkadaşlar. Plase uzun mesaj şut çekme, çift vuruş bilek hareketi, taban kontrolü, süper double touch'ı var. Ara pası verme, yerine orta, dış plase mücadele. Yani güzel bir tek pas da olsa yani güzel olurdu be. Yani bir de ya abi tamam yaratıcı oyun kurucu getiriyorsun. Bak laf sözüm yok ama bir GF yak bari. Veya kanat getirseydin de SF'si yansaydı mesela. Ya burada bir yani kart güzel kart ama böyle yani işte eksik kalıyor yani. Ya pozisyondan eksik kalıyor ya becerisinden eksik kalıyor yani. Ama güzel mi güzel kart. Arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Bence kullanılabilir. Lamine Yamal. Geçelim arkadaşlar İshak Babadi. Adam. 88-80 hızlanması var. Abi OS'ye koy dene. Söyleyecek bir şey yok. Hızlanmadan ve çift ayağından dolayı, hücum yapay zekasından dolayı OS bölgesine bir denersiniz. Tamam mı arkadaşlar? Ama şut becerisi yokmuş. Neyse. Vazgeçtim. Ne? <laughs> Abi ya enteresan kartlar ya. İşte şu potvilerin de bir eksiklikleri oluyor ya böyle. O çok hoşuma gitmiyor. Durum bu. Tam gençler. Size kimler çıktı, kimlerle oynadınız? Lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar açtıysanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.